Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Kütahya'dayız. Yanımızda gayrimenkul ve gıda sektörünün öncülerinden Uğur Bey var. Uğur Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim sizler.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Uğur Bey, burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğini tabii ki de soracağız sizlere. Ondan önce sizleri bir tanıyalım. Uğur Bey kimdir?
Ben CLK Gayrimenkul kurucusu Uğur Çelik. Sektöre yeni girdim ama uzun zamandır içindeymişim gibi çalışmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki Uğur Bey, kendimizden bahsettik tabii ki de değerli izleyicilerimize. Kaç yıldır bu sektördeyiz? Ürün ve ürün gruplarımız nelerdir? Ve bu serüvenimiz nasıl başladı? İlk başta sizlere şunu sormak istiyorum. Zor bir sektör olduğu gibi dediğim gibi burada en önemli mesajı vermek zorundayız izleyenlerimize. Nasıl bu serüvenimiz başladı? Nasıl karar verdik bu sektöre?
Bu sektöre ani bir karar verdim. Aslında severek yaptığım bir sektör oldu. Hem kültürel, turizm açısından zengin bir bölgeye sahip olduğumuz için kafama yatan bir şey oldu. Zevk alarak yapıyorum. Severek yapıyorum. Çok fazla imkanımız olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili büyük teşvikler alıyoruz. Turizm olsun, kültürel olsun, zengin bir bölgede olduğumuz için dışarıdan, Türkiye genelinden çok büyük yatırımcılarımız var. Bölgesel bölgesel yerler veriyoruz. Hatta yüzünü görmediğimiz müşterilerimiz bile oldu. Yardımcı oluyoruz. Arayanlarımız var. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum hepsine. Gurbetçi vatandaşlarımız var. Bizi tercih eden. Hepsi sağ olsunlar. Devam edeceğiz. Yani büyüyerek devam ediyoruz. Yeni düşüncelerimiz var. Gıda sektörüne giriyoruz. Kendi doğal zeytin, zeytinyağı çalışmalarına başlıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam etmekte. Halen uzun bir serüvenin içine girdiğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için.
Uğur Bey, burada yapmış olduğumuz ürün çeşitliliğimiz, yapmış olduğumuz projelerimiz nelerdir? Şimdi röportajımızda tabii ki de müşteri potansiyelimizden bahsettik. Buradan şunu izleyenlerimize aktarabiliriz. Size kefilsiz bir şekilde güveniyorlar ki görmeden de aynı şekilde satış yapabiliyoruz.
Evet.
Bu bence her şeyden önemli ve değerli bir şey.
Aynen öyle. Bu biz biraz da şans diye düşünüyorum. Sevenimiz çok bu konuda. Turizm ve kültürel faaliyetimiz zengin olduğu için bölgesel olarak da yöresel lezzetlerimiz de fazla bu konuda. Bunu açısından devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Çok zengin bir şehir diyebiliriz.
Çok fazla diyelim biz. Kütahya'mız bütün ilçeleriyle beraber çok güzel bir şehrimiz. Herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Uğur Bey, burada yapmış olduğumuz projelerimiz, satışlarımız nelerdir? Bunlarla ilgili detaylı bir şekilde bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Turizm kentlerinden, turizm olan yerlerinden yatırım amaçlı arazi, arsa, bunun için böyle ahşap yapı, tatil için yerlerimiz mevcut. Bölgesel bölgesel mesela tarıma yönelik insanlarımız var. Tarımsal çalışma yapabilecek kişilere arazi sunuyoruz. Çiftlik kuruyoruz. Hayvancılık sektörüne girmek isteyen birçok insanımız var. Bunlara yardımcı oluyoruz. Parasını değerlendirmek isteyen insanlarımız var. Bunlara yol gösteriyoruz. Arazi, arsa, tarla, bölge bölge sunup tercihlerini kullanıyorlar. Bu konuda çalışmalarımız var.
Oldukça zengin ürün çeşitliliğimiz ve yapmış olduğumuz sadece gayrimenkul adına değil tabii ki de. Müşteri potansiyelimiz de zengin olduğu için normal olarak ne yapıyoruz? Müşteri potansiyeli zengin olduğu için müşteriye sürekli bir şey vaat etmek değil de güvenli ve doğru bir şekilde satışlarımız oluyor ki belli bir noktaya kadar gelebilmişiz. Ve burada Kütahya bölgesinde sevilen bir firmasınız bu sektörde. Şimdi burada arsa konut satışlarımızdan tabii ki de bahsettik. Bunlarla ilgili ne gibi değişiklikler oluyor arsa konut satışlarında ve hangi aylarda daha çok yoğunuz? Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Bunun için belli bir ay yok. Yani yılın her kesiminde, her zamanında tercih edilebiliyor. Yani yaz, kış bir değişmeksizin.
Yani herhangi bir günümüz yok yani. Sürekli devam etmekte.
Peki arsa konut satışlarının arasındaki farklılıklar nelerdir? Neye dikkat etmeli sevgili izleyenlerimiz? Çünkü biliyorsunuz her sektörde olduğu gibi gayrimenkul sektöründe özellikle çok dolandırıcı firmalara denk gelebiliyorlar. Nasıl güvenmeliler? Neye önem vermeliler? Aslında burada vermek istediğimiz mesaj kesinlikle o Uğur Bey.
Öncelikle referans araştırmalı. Firmayı araştırmalıyız. Daha önce çalışmalarını takip etmeliyiz. Bölgesel olarak zaten araştırdığımızda yani firmanın ortaya çıkar. Yani firmanın güvenilir olup olmaması. Yani çok da fazla güvenmemeliyiz. Öyle diyeyim. Araştırmalıyız.
Peki burada arsa konut satışlarında özellikle dediğim gibi sürekli bir artış ve azalış olabiliyor. Burada genel olarak hangisi daha çok tercih ediliyor ya da sizin firmanıza rağbet hangisi daha çok görülüyor?
Şu an konutlarda fiyat artışlarında yükseliş olduğu için genelde araziye yöneliliyor. Arsaya yöneliliyor şu an. En fazla olarak da arazi yatırıma yönelik çok fazla şu an. Tercihler o yönde bulunuyor.
Her şeyimizi zaten belgeli ve sözleşmeli bir şekilde yapıyoruz. Bundan yana herhangi bir sıkıntımız yok kesinlikle.
Hiçbir şekilde. Her şeyimizi resmi belgelerle yapıyoruz. Herkesin içi rahat bir şekilde bizi tercih edebilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Uğur Bey, gayrimenkul sektörünün önünü nasıl görüyorsunuz? Buradan genç girişimcilere ne söylemek istiyorsunuz?
Korkmadan, cesaretle Ve yapmak istediği işi hiçbir şey kafasında hiçbir şekilde soru işareti bırakmadan girmeliler bence. Ben öyle yaptım. Ve şu anda da güzel ilerliyorum. Destekçilerime teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Burada zaten sizin başarınızı tabii ki de söylemeyeceğiz. Çünkü yapmış olduğumuz projelerden değerli izleyenlerimiz bakabilirler. Ve Kütahya'yı da her şekilde sizleri ağırlamaya, konuk olmaya da gelebilirler, değil mi?
Tabii ki her zaman beklerim. Adresimiz belli. Her zaman yardımcı olurum. Sadece alım satım konusunda değil, Kütahya'mızı tanıtmak, yardımcı olmak amaçlı da her zaman bulunuyorum, buradayım.
Uğur Bey, burada gayrimenkul sektöründe yapmış olduğumuz ürün çeşitliliğini söyledik. Değerli bilgilerimizi izleyenlerimize aktardık. Peki sizlere şunu söylemek istiyorum. Uğur Bey, gıda sektörüne de adım atmış bulunmaktayız. Bununla ilgili değerli bilgilerinizi alabilir miyiz? Gıda sektöründe neler yapıyoruz? Ürün ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir?
Gıda sektöründe zeytin ve zeytinyağı olarak başlıyoruz. Bunun doğal olması, yani kimyasal olmamaksızın, koruyucu olmamaksızın, erken olgunlaştırma kullanılmamaksızın doğal olarak milletimize, halkımıza sunacağız. Tamamen doğal bir birinci kalite. Ürünümüz Orhan Gazi ve İznik arasında olacak sadece. Herhangi bir yer tercih etmiyoruz. Sadece zeytinin doğduğu yer olarak biliyorum. Araştırdım. Tamamen doğal ve zamanında olgunlaşan ürünlerle yola çıkıyoruz.
İşimizi en güzel ve en kaliteli şekilde yapıyoruz. Organik bir şekilde. En önemlisi zaten bu zamanda organik ürünler bulmamız çok zorlandı bildiğiniz üzere. Şimdi gıda sektöründe yapmış olduğumuz hizmetlerle bahsettik. Peki kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz? Sadece zeytinyağlarımızı bu bölgeye değil, internet üzerinden de satışlarımız oluyordur tabii ki.
Evet, internet üzerinden daha yeni olduğumuz için şu an olgunlaşma aşamasında. Biz şu an için neden bekliyoruz? Ürünün kendi doğal haliyle olgunlaşmasını bekliyoruz. Şu an ürünlerimiz doğal halinde ve kuyuda olgunlaşıyor. Herhangi bir kimyasal kullanılmadığı için daha herhangi bir faaliyet göstermedik. Güzel bir ekiple başlayacağız. Bütün marketlerde ve internet üzerinden satışlarımız devam edecek. Yurt dışına kadar ulaşan firma olacağımıza inanıyorum. Yani kaliteden vazgeçmediğimiz sürece kazanacağımızı düşünüyorum.
Kalite her zaman ön planda, yapmış olduğumuz işlerden belli.
Evet.
Yani şunu söyleyebiliriz izleyenlerimize, her yerden satışlarımız ilerleyen zamanlarda daha çok aktif halde izleyenlerimize ulaşabilir. Ve buradan son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Kütahya'mıza bekliyoruz. CLK Gayrimenkul'e ziyaretlerini bekliyoruz. Kapımız herkese açık.
Yatırım yapmasalar da kahvemizi içmeye bekliyoruz.
Zaten her şeyden önce bizleri çok güzel ağırladınız. Sıcak sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden?
Facebook ve Instagram adreslerimiz var. clk.gayrimenkul43 olarak geçiyor. Yenileyeceğiz ama buna devam ediyoruz. Ayrıca Star ailesine çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık. Herkese teşekkür ediyorum.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.